Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hak İş ve Türk İş'in kamu çerçeve protokolüne açıklamalar gelmeye başladı. İlk açıklamayı Hak İş yaptı arkadaşlar. Bakın size de bir yandan açıklamayı okurken bir yandan da arkadaşlar kamu çerçeve protokolünü ve Çalışma Bakanlığı ortada oturuyor. Sağında solunda arkadaşlar sendika temsilcileri var. Bilginiz olsun. Açıklamayı okurken size Çalışma Bakanlığı'nda neler olmuş neler bitmiş heyeti size göstereceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hak İş Konfederasyonu olarak Türk İş ile ortaklaşa hazırladığımız kamu toplu sözleşmeleri çerçeve protokolümüzü Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'e sunduk demiş Hak İş arkadaşlar. Türk İş'in açıklamasını da sizlere başka bir videoda duyuracağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu videoda Hak İş'in açıklamasını duyuracağız. Çalışma Bakanlığı Reşat Moralı Salonu'nda 31 Mayıs 2021 tarihinde gerçekleştirilen toplantıya Genel Başkan Vekili Doktor Osman Yıldız, ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Türk İş Genel Mali Sekreteri Ramazan Ağar, Genel Sekreter Eda Güner, Hukuk Müşaviri Avukat Hamdi Abdullah Koçoğlu, Uzman Fatoş Can, Türk İş ve Bakanlık heyetleri katıldı arkadaşlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'e kamu işçisinin en düşük brüt ücretinin 4800 TL yükseltilmesi, 2021-2022 ilk 6 ay için %20 maaş zammı, artı diğer ay 6 aylar için de %3 refah payı talebi iletildi. Artı enflasyon üstünde arkadaşlar %3 refah payı iletildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin toplu sözleşme düzeninin demokratik sistemlerin çalışma hayatını düzenleyen bir uygulama olduğunu belirtti. Bizler Türk demokrasisinin en önemli kurumsal yapısı olan çalışma hayatımızdaki yerleşik bir ilişki biçimlerinin sürekliliğine önem arz ediyoruz. Çalışma hayatı Türkiye ekonomik yapısının toplumsal boyutunu oluşturuyor. Büyüme rakamlarına baktığımız zaman Türkiye ekonomisi pandeminin oluşturduğu zorluklara rağmen ilk çeyrekte %7 büyümeyi başardık. Türkiye'nin %7 büyümesi gelecek açısından ümit vermektedir. Ümit ediyorum ki önümüzdeki dönemde bu büyümeyi sürdürmek ve daha kaliteli hale getirmek önemlidir açıklaması yapmış arkadaşlar. Kaliteli büyümenin Türkiye'nin emeğiyle toplumsal taraflarıyla uzlaşma içerisinde toplu sözleşme mekanizmasını sürdürmesi ve başarmasıyla devam ettiği zaman gerçekleşeceğini dile getiren Bakan Bilgin, bu açıdan bizler Türkiye'nin geleceğinin açık olduğunu, negatif söylemlere ve olumsuz şartlara rağmen salgının yarattığı karamsarlığa rağmen ümit verici gelişmeler olduğunu görüyoruz açıklaması yapmış arkadaşlar. Bakan Bilgin, bütün işçi konfederasyonlarımızla bir protokol anlaşması, toplu sözleşme protokol çerçevesini ele alarak onların tekliflerini değerlendireceğiz. Bu teklifler üzerinde kamu işveren sendikaları, konfederasyonumuz ve bizler gerekli çalışmaları yaptıktan sonra müzakerelerimizi sürdüreceğiz açıklaması yapmış arkadaşlar. Toplu sözleşme müzakeresi uzun bir süreçtir ama biz bunu ne kadar kısa sürede geniş bir uzlaşma zemininde başarırsak Türkiye çalışma hayatının istihdamına o kadar katkı yapmış oluruz açıklaması yaptı arkadaşlar.
17 maddelik bir ortak bir teklif hazırladık. Genel Başkan Doktor Osman Yıldız, 2021-2022 yılı Hak İş ve Türk İş Konfederasyonları olarak birlikte ortak bir teklif hazırlamayı kararlaştırdık. Bunu da birlikte başardık. Konfederasyonlarımız genel başkanları, yönetim kurulu üyeleri isteyerek ve kararlı bir şekilde böyle bir karar aldılar. Her iki konfederasyonumuz da bu konuda çalışmak üzere teknik komitelerimizi kurdu ve çalıştı. Kamudaki ilgili bütün sendikalarımızla bir araya gelerek çalışmalarımızı tamamladık. Türk İş'in konfederasyonumuzla birlikte 17 maddeden oluşan bir teklif olarak ortaklaştırdık ve bugün teklifimizi Sayın Bakanımıza sunuyoruz. 700 bin kamu çalışanlarımızı ilgilendiren bu sözleşmeyi çalışanlarımız büyük bir merakla ve heyecanla beklediğini biliyoruz açıklaması yapmış arkadaşlar. Türkiye'nin pandemiyle mücadelede çok başarılı bir süreç ortaya koyduğunu vurgulayan Yıldız, bu başarılı sürecin içerisinde çalışanlarımızın büyük bir rolü var. Sayın Cumhurbaşkanlığımız önderliğinde bakanlarımız ve yetkililerimiz öncülük ettiler. Bu sürece çalışanlar olarak bizler de büyük bir katkı sağladık. Başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere 20 iş kolunun tamamında bütün işçilerimiz büyük bir gayret ve fedakarlıkla katkı sağladı. Sayın Bakanımızın Türkiye'nin ilk çeyrekte %7 ekonomik büyümesinin hızla devam etmesine işçiler olarak katkı verdik. Yürüttüğümüz bu süreç Türkiye'nin kabusa dönmeden yürüttüğü bir süreç olarak dünyada başarılı bir örnek olmuştur şeklinde konuştu. Kapsamlı, yapıcı, düzenleyici ve makul bir çerçeve protokol ortaya koyduk. Kamu toplu sözleşmeleri çerçeve protokolünü hazırlarken kamu çalışanları için ortak bir standart geliştirmeyi hedeflediklerini dile getiren Yıldız, temel yaklaşımımız işlerimiz için standart getirmek yönünde oldu. Bu açıdan sözleşmemizi ele aldığımızda kapsamlı, yapıcı, düzenleyici ve makul bir oranda ortaya koyduğumuzu düşünüyoruz. Geçmiş yıllardaki sözleşme taslaklarına katkı sağlamayı da arzu ettik ve bunu konfederasyonlar olarak değerlendirdik. Yapısal olarak bunu birleştirmeyi başardığımızı düşünüyoruz açıklaması yaptı arkadaşlar. İlave maddeler koyduk. Kamu toplu sözleşmeleri çerçeve protokolünü 3 ana başlıkta oluşturduklarını ifade eden Yıldız, sözleşmenin ilk olarak konfederasyonların makro taleplerini, ikinci olarak sendikaların iş kollarına özgü taleplerini, son olarak da genel talepleri içerdiğini vurguladı. Yıldız, sendikaların kendi iş kollarına ilişkin özel durumlar var. Bunları da doğrudan TÜİS ile yürütebileceğimiz bir yapıyı ortaya koymayı çok istedik ve bunu da başardığımızı düşünüyorum. Geçmiş yıllardaki kamu çerçevesi sözleşmesine ilaveten maddeler ortaya koyduk. Bu sözleşme sürecinin hızlı bir şekilde sosyal diyalogla başarıyla sonuçlanacağını düşünüyor ve ümit ediyorum ve öyle olacağını umuyorum. Bu süreçte Sayın Bakanımıza, Türk İş Konfederasyonu'na ve TÜİS Konfederasyonumuza teşekkür ediyorum açıklaması yaptı arkadaşlar. Türk İş Genel Mali Sekreteri Ramazan Ağar da şu açıklama yapmış arkadaşlar. Türk İş Hak İş olarak çerçeve protokolü teklifine birlikte Mutabakata vararak ortaklaşa hazırladık. Geçmiş yıllarda kamuda çalışan 200 bin civarında işçi adına toplu sözleşme yaparken bugün 700 bin kamuda çalışan işçilerimiz adına toplu sözleşmelerini yapacağız. Bizim anlayışımız toplu sözleşmesini masada bitirmektir. Masada sonuçlanan toplu sözleşmeleri her iki tarafında yararınadır açıklaması yapmış arkadaşlar. Evet, açıklamalar bu yönde arkadaşlar. Şu ana kadar kamu çerçeve protokolünü sizlere sunduk. Detaylı bir şekilde maaşları sizlere sunduk. Maaşlar nasıl olacak? Onları sizlere sunduk. Şimdi de bakanın açıklamasını, Hak İş'in açıklamasını, Türk İş'in açıklamasını sizlere sunduk. Kamu çerçeve protokolünün alına, işçiler adına ne var ne yoksa sizlere sunmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun, bir gelişme olduğu anda hiçbir şey kaçırmamak için hemen alttan bildirim zilini açın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın ama kanala abone olmanın yanında bildirim zilini açın ki yaptığımız videoları kaçırmayın arkadaşlar. Sadece abone olursanız bildirim size gitmiyor ve videoları kaçırıyorsunuz. O yüzden bildirim zilini açarsanız bu 2 aylık süreçte Ağustos ayında sonlanacağını düşündüğümüz bu kamu çerçeve protokolünde ne var ne yoksa işler adına kaçırmazsınız diyorum. Tekrardan hayırlısı olsun diyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük kamu platformundasınız. Türkiye'nin en büyük kamu işçi platformundasınız. Abone olup bildirim zilini açarsanız birlikte başaracağız diyorum. 100 bin abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum arkadaşlar. 100 bin abone büyük bir güç demektir. Büyük bir hakkını almak demektir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve ekranda gördüğünüz sağlı sollu iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Sorularınızı videonun altına bekliyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın ki bu tarz videolar YouTube'da önünüze çıksın arkadaşlar.